Karanfiller bırakıldı.
Değişen dünyada ailenin önemi. İstanbul'da 30 ülkeden uzmanlar ve politikacıların katıldığı konferansta konuşuldu. Konferansa katılan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşegül İslam, ailenin korunması ve güçlenmesinin sosyal sorunlar için en önemli koruyucu ve kollayıcı politika aracı olduğunu söyledi.
Biz ülke olarak sosyal politikalarımızı aile odaklı bir eksene kavuşturmaya özen gösteriyoruz. Ailenin korunmasının, güçlenmesinin, sorun çözme kabiliyetinin yükseltilmesinin, karşılaşmamız muhtemel bütün sosyal sorunlar için en önemli koruyucu ve önleyici politika aracı olduğunu düşünüyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşegül İslam, İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği tarafından İstanbul'da düzenlenen 2. Uluslararası Aile Konferansı'na katıldı. Konferans, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Konferansın açılışında konuşan Bakan İslam, kadına yönelik şiddete değindi. Şiddetin sadece aile içinde yaşanmadığına dikkat çekti.
İdeolojik tutum ve tavırlarla aileyi şiddetin kaynağı olarak değerlendiren yaklaşımlara itiraz etmek durumundayız. Evlilik kurumunun önemli ölçüde gerilediği, evlilik dışı beraberliklerin veya yalnız yaşamanın oransal olarak yüksek olduğu ülkelerde hayatının herhangi bir döneminde kadına yöneltilen şiddet oranı kimi zaman %46'lara yükselmektedir.
Aile odaklı sosyal politikalar geliştirdiklerini vurgulayan Bakan İslam, özellikle yaşlı ve engellilerin çok az bir kısmının aile dışında kurumlarda kaldığını söyledi.
Ülkemizde 6 milyona yakın 65 yaş üzeri nüfusumuz bulunmaktadır. Ancak kurumsal bakıma ihtiyaç duyan yaşlı sayımız sadece 11 bin kişidir. 500 binin üzerinde bakıma muhtaç engellimiz bulunmasına rağmen bunların sadece 5500 kadarı kurumsal bakımı tercih etmekte, diğerleri çok küçük ekonomik desteklerle ailelerinin yanında hayatlarını sürdürmektedirler.
30 İslam ülkesinden akademisyen, alim ve politikacıların katıldığı konferansta değişen dünyada ailenin önemi masaya yatırıldı.
Bizim önümüzde rol model olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çizmiş olduğu, fiili anlamda ümmetine göstermiş olduğu bir aile yapısı var. Biz bu rol model aile yapısının öncelikle tekrar farkındalığını yakalamak, aksayan yönlerimiz nelerdir onları çözmek, bir taraftan da bu tehditlere karşı biz nasıl tedbirler alabiliriz bunlara dikkat etmek zorundayız.
Yarı yıl tatili ilk günden hareketli.